Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızımız Altan'ı, oğlumuz Atakan'a istiyoruz.
Verdik gitti ha.
Selma, işler buraya nasıl geldi ben bilmiyorum. Bu dünyada üzmek isteyeceğim en son insan sensin biliyorsun.
O zaman bana bir cevap vermek zorundasın artık. Ben bunun nedenini bilmek istiyorum.
Anne, sence baloya gideyim mi?
Allah'ımdan yardım istiyorum.
Evleneceğim ya! Bir yıllık işim bu benim. Sınırları çizilecek bunun. Anladın mı? Ciddiyim.
Haydi.
Arzu ederseniz buyurun bir şeyler yiyelim.
Hep beraber.
O kadar büyütmeye gerek yok.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Akşam görüşeceğiz.
Görüşeceğiz. Göz kırptı.
Güzel Günler yeni bölümüyle Pazar Show TV'de.